Son günlerde medyanın gündeminde önemli bir konu yer alıyor. Emir Sarıgül hakkında hazırlanan iddianame. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, terörizme finansman sağlamak suçlamasıyla birlikte yirmi beş şüpheli hakkında bir dava açtı. Şişli'nin eski belediye başkanı Hayri İnönü, eski Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç ve eski Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Emir Sarıgül de bu liste içinde. Bu gelişmeler hem kamuoyunu hem de siyasi çevreleri derinden etkiledi. Son günlerde medyanın gündeminde önemli bir konu yer alıyor. Emir Sarıgül hakkında hazırlanan iddianame. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, terörizme finansman sağlamak suçlamasıyla birlikte yirmi beş şüpheli hakkında bir dava açtı. Şişli'nin eski belediye başkanı Hayri İnönü, eski Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç ve eski Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Emir Sarıgül de bu liste içinde. Bu gelişmeler hem kamuoyunu hem de siyasi çevreleri derinden etkiledi. Son günlerde medyanın gündeminde önemli bir konu yer alıyor. Emir Sarıgül hakkında hazırlanan iddianame. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, terörizme finansman sağlamak suçlamasıyla birlikte yirmi beş şüpheli hakkında bir dava açtı. Şişli'nin eski belediye başkanı Hayri İnönü, eski Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç ve eski Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Emir Sarıgül de bu liste içinde. Bu gelişmeler hem kamuoyunu hem de siyasi çevreleri derinden etkiledi. Son günlerde medyanın gündeminde önemli bir konu yer alıyor. Emir Sarıgül hakkında hazırlanan iddianame. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, terörizme finansman sağlamak suçlamasıyla birlikte yirmi beş şüpheli hakkında bir dava açtı. Şişli'nin eski belediye başkanı Hayri İnönü, eski Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç ve eski Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Emir Sarıgül de bu liste içinde. Bu gelişmeler hem kamuoyunu hem de siyasi çevreleri derinden etkiledi.